Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft seri beşteyiz. Evet, Minecraft seri dörtte kendime bir zırh almıştım. Onu bıraktım ya. Hile olmasın diye. Minecraft seri dörtü izlemek isteyenler izlesin. Burak Tali Minecraft seri dört yazın çıkar. Orada zaten. Arkadaşım Erdem de çekeceğiz bir ara.
Evet, ben de oynuyorum arkadaşlar.
Evet, arkadaşım Erdem de oynuyor şu an. Görüntülü konuşuyor. Sesini, sesini duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama.
Duyarlar duyarlar.
Duyarlar duyarlar diyor. Lan ben bu odunu niye topladım? Git git odun. Ben maden kazacaktım artık, demir kazmam var.
Aha, bir yer buldum. Vallahi bir yer buldum.
O Erdem bir yer bulmuş. Nasıl bir yer buldu acaba? Meşalelerimiz var. Anam düşüyordum oğlum. O ne lan öyle?
Ana lan zombiye bak. Ok attı. Geliyor lan. Lan geliyor.
Oğlum eve girsene, eve gir. Uyu uyu. Bu arkadaşlar bu zombilere savaşmayı çok seviyor.
Ben kaçıyorum.
Ölüyor sonra. Aa öldüm diyor, sonra eşyalar gidiyor. Burak sana çok kötü bir haberim var diyor.
Oğlum eşya
Sonra eşyalarım gitti diyor. Uyu oğlum.
nerede?
Köylü, köylüyü bul, bir şey yap.
Ben en son evde öldüydüm. Sonra bir şey oldu.
Ana, oha bir sürü kömür buldum. Kömür, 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 kömür.
Ben kömürle şey yapacağım. Kanka zilim var, bak çalayım.
Lan bir sürü kömürüm var. Ben de yaparım ki oğlum.
Ha.
Çaldın mı?
Evet.
Ben duymadım. Oğlum burada bir sürü kömür var lan, durun meşale de koyayım. Oha. Nereden videomda izlersin burayı arkadaşlar. Doğru söylüyorum bakın. Değil mi Erdem? Ben doğru söylüyorum. Arkadaşlar doğru söylüyorum. Siz de görüyorsunuz zaten. Oha Erdem videomda izlersin burayı. Anam yer altına gidiyorduk az kalsın.
Bir de arkadaşlar çubuk yap.
Oo, oy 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 oy. yirmi dört tane kömür toplamış bulunmaktayız.
Çubuk nasıl?
Eee ben buradan şimdi nasıl çıkacağım derken tavanda da iki tane gördüm. Oha! Ya ananı babanın ışığı söndürdüm yanlışlıkla.
Abi. Lan ne? Çapa yapıyor musun? Çapa. Çapa.
Bütün
Çapa diyor, çapa.
çapada eşyam yok, nasıl yapayım?
Çap.
Lan.
Çocuğun eşyası yokmuş, nasıl yapsın?
Lan.
Oğlum Erdem, burası kömür cenneti ya.
Ne bu şey
Oha. Buraya videomda izlersin var ya.
beyaz şeyler var ya. Şimdi altmış dört tane sopa buldum.
Ben otuz altı tane kömür buldum.
Ben şimdi madene gidiyorum.
Ben maden içinde buldum zaten.
Maden. O da aldım.
Anam yarasa. Aa yarasa. Anam yarasa korkarım. Yarasa da korkarım. Anam yarasa. Tavana asılmış bekliyor orada. Allah'ım yarabbim. Uuu! Erdem demir buldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane demir buldum. Demir, demir, demir. Demir de demir, demir.
Ananı.
Oh o da oh oh oh. Oo dokuz, dokuz tane.
Bağırıyor lan zombi.
Bağırdı tabii oğlum. Domuz, domuz, domuz demişim. Zombi bağırır oğlum.
Ben şundan bir şey çıkıyor bakarım.
Erdem bir sürü şey buldum. Lan oha oğlum oğlum. Ben, ben kafayı sıyırmış bulunmaktayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar dokuz tane demir bulmuşum. Haberiniz yok ki sizin ananın anam vay vay anam. Vay anam vay vay vay. Ben evime nasıl gideceğim, çok derine indim de. Dur şu meşalemi alayım bari. Şuradan gidecek değil mi? Nereden, burada mısın? He, buradaymış.
Lan.
<laughs> Tamam. Dur biraz Erdem sesini açayım. Tamam açtım. Erdem biraz sesi konuş. Ya yarasa bir git ya. Sal beni ya. Geliyorsun geliyorsun.
Oğlum camı kırıyorum, cam vermiyor cam bana. Cam niye vermiyorsun cam?
Cam, cam vermez.
Cam nasıl yapacağım?
Camı kırarsan bir daha cam vermez. Kırmışsın oğlum camı. Camı kır, kırarsan niye verir sana cam mal?
Aa bir tane çiçeğim oldu. Tamam değil.
Oğlum çiçek bende de var.
Al.
Bu çiçekleri acaba arkadaşım ölünce onun yanına mı koyacağım?
Aa kırmızı boya. Yeşil boya.
Erdem. Bende pembe lale var. A- a- acaba bir tane köylü ölecek de ben onun mezarına çiçek koyacağım sanırım. Lalem var da. Dur köylünün yanına bir tane köylü öldüreyim mesela.
Ben bir şey yapayım.
Nerede?
Ben, ben ne yapacağım? Ben, o...
Anam akşam olmuş. Ben uyuyayım bari. Arkadaşlar uyuyorum.
Ben ne yapacağım?
Ben uyuyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Aa cam cam evet, cam olacaktım. Kafam karıştı.
Erdem hani senin köylerin ölmüştü ya, köy yapmıştın. He ben de yaptım orada. Benim köylerim de kaçmış kapıdan.
Hmm.
Ben de yeni köylü koydum. Artık oraya kapı falan yapmadım. Kapı yerine hep duvar koydum oraya.
Onu ben zırh duvar koydum. Onu çıkar.
<laughs>
Her yer duvar
Anam dur, ben kömürleri kızartacaktım. Ne kömür lan? Kömür kızartılır mı lan? Kafam gitti benim.
Al kömür.
Ee, oha! Erdem elli yedi tane kömür toplamışım, haberim yok.
O yemiyorum.
Erdem elli, elli yedi tane kömür toplamışım, haberim yok.
Değil o değil.
Değil mi?
Değil değil ya, kırmızı boya.
Pişmiş koyun eti yiyorum Erdem ben.
Aldım.
Pişmiş koyun eti yiyorum. Bitirdim bile. İki tane pişmiş koyun eti vardı, onu da yedim bitti.
Bir çocukta.
Şu ateş de yanıp durmasın ha, kıracağım şimdi. Gel kıracağım ha seni, gel buraya. Erdem ben yanlışlıkla iki tane demir kazma yapmışım, biliyor musun?
Ne?
Yanlışlıkla iki tane demir kazma yapmışım ben.
Abi. Abi.
Oha, odun kömürü buldum lan Erdem.
Ya.
Odun kömürü diye bir şey varmış, haberim yok.
Odun kömürü.
He. Odun mu yakacağız acaba?
He.
Dur odun keseyim de yakalım.
E şimdi kılıç yapacağız hadi.
Bir dakika. Ee, odun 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 odun. Kamp, Erdem hani kamp ateşi var ya, onu yaptım, kırdım onu. Onu yapıp onu bir yere koydum, kırdım, sonra odun odun kömür diye bir şey çıktı. Dur odun kırayım bari de onu pişireyim. Bakalım nasıl bir oluyor. Tamam. Bu da bu da kestik. İki tane odun od, iki, üç tane
Lan bir çıkayım buraya. Lan bir durun kapı.
üç üç Erdem dört tane beş altı yedi yedi tane kö Erdem yedi tane odunum var.
Yağmur oldu.
İki tane de odun kömürüm var. Ne yapabilirim acaba bunlarla? Al sana soru. <laughs> Anam denize, denize düşüyorum lan.
Ya. Ne yapacaksın abi?
Al crafting table'a girelim.
Allah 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 Allah. Akşam oldu ben de öleceğim.
Allah Allah. Oo ben ben yazı yapacağım Erdem. Üç tane yazım oldu benim. Yazı meşe leva.
Lan ben boku yerim. Ben boku yerim.
Ben meşe.
Os. Os. Ananı.
Buranın evine geliyor.
Hoş ne yazalım? Burası Burak'ın evidir.
Gidin lan. Yürü gidin lan.
Burası
Bir baltalarım oğlum. Bok.
Burak'ın
Adamlarım gel gelmeyin lan. Yoksa kafan ona gel.
evidir.
Kafana kafana. Çıktım lan, geliyorum geliyorum lan. Geliyorum lan. Çıktım geliyorum. Yok çıkmıyor. Gelin lan. Ağzınız. Ulan.
Hoş
Ulan. Patlattı evini.
geldiniz.
Evimi patlattı kafa. Lan Creeper.
Oğlum sen de hep cena şeyi uğruyorsun ya. Sen oynamayı bilmediğin için hep ölüyorsun.
Bak Creeper yüzünden.
Sen hayatta kalmada oynamayı bilmiyorsun. Eren bile senden daha iyi oynar lan. Eren sen de gelsene Minecraft.
Evimi patlattı la.
Değil mi arkadaşlar?
Ben olsam patlarım lan.
Erdem hemen ölüyor.
Ben ben hepiniz lan ölüyor mu vallahi?
Oh. Ben hayatım güzel ya. Arkadaşlar bu oyunu burada bitirelim artık.
Lan adam adam dönerek ok atıyor.
Oyunu burada bitirelim. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ve bay bay.